Bugün Cuma günü Hasbağlar cemaati yıllardır AFAD konutlarının altyapısı, yolu yapılmadığı için çamurdan geçiyor.
Göremiyoruz ya.
Bu halimiz yetkililer görmüyor mu, duymuyor mu?
Ya buraya zaten bir ceyran gelmiş. Başka da bir şey bu, bu şey buraya gelmemiş. Bir ceyran gelmiş. kırk senedir burası yapılıyor.
İhtiyarıma hem bir hala yürümüştün. Ama halime haya başa.
Şimdi Tayyar abi, bu konutlarla ilgili, buradaki bir sorunla ilgili bir özet yapabilir miyiz?
Elbette ne demek olsun? Bütün siyasetçilerimiz siyaset zamanı seçim döneminde diyorlar ki biz burası gül gülistan ederiz.
Evet.
Seçim bittikten sonra hiçbir kimse bize dahil kilit taşı altyapılar falan yapılmıştır.
Gerçekten çok vahim bir durumda.
Buyurun.
Şimdi Tahir abi, bu, bu konutlar
Koskocaman Kurtarı Camisi.
burası e, kaç yılında yapıldı? Bu konutlar
Ya seksen beşte yapıldı.
seksen beşten yapıldı.
seksen beş yılında yapıldı.
doksan dörtte yerleşim alanı oldu.
doksan dörtte buraya e, insanlar taşındı.
Yerleşim alanı.
E, peki burada toplam kaç konut var?
altmışın üstü.
altmış bir.
altmış, altmış bir
altmış bir konut.
altmış da.
konut. İsmini de söyle ki, evet, eski muhtar olarak.
Ramazan Başar'ın. Hasbağlar'ın eski muhtarı.
Evet.
seksen yediden beri buraya taşınmışız. seksen yediden beri hala alt kanalizasyon yapılmamış.
Evet.
Hala millet çamur içinde yaşıyor.
Evet.
Bu ızdırabı çekiyoruz. Defalarca ilettik biz yetkililere. Defalarca ilettiğimiz halde hala bir şey yapılmamıştır.
Neden yapılmadı acaba?
Ne bileyim ben, biz defalarca ilettik, yapacağız dediler ama hiç kimse sahip çıkmadı.
Evet.
Bugüne kadar millet böyle ızdırap içinde yaşıyor.
Yani gerçekten çok e, vahim bir durum.
Yani devletler ay üstünde arsa satıyor ya. Hangi asırda yaşıyoruz biz?
Evet.
Hala biz çamur içinde yaşıyoruz.
Yani şu kaç tane sokak var?
Bütün kanalizasyonlar dışarıya akıyor. Bütün kanalizasyon dışarıya akıyor. Kanalizasyonlar hepsi kapalı.
Dört tane sokak var.
Çürümüş, kapanmış. Burada beş tane sokak var. Beş sokaktan bir
Beş tane.
Böyle çamur.
tanesi yapılmamış. Hepsi çamur.
Hepsi bu evinde.
Herkes evinin üstünde. Bir süre hep yola akıyor.
Bu da caminin önündeki çeşme burası. Burada insanlar abdest alıyor. Ama bu çamurun içinden geçmek zorunda kalıyor. Gerçekten yakışık bir durum değil.
Geçen hocanın şeyi duvarı patlayıp biz o
Vatandaş kendi imkanıyla yapa yapa artık bıkmış. Kanalizasyonlar dışarıya akıyor. Yazın burada gezemezsin. Çoluk çocuk hepsi zehirleniyor. Sinekler konuyor. Sinek konuyor, gelin sofranın içine konuyor sinek.
Hastalık yayıyor.
Bu hepsi hastalık. Yani bu yetkililerimiz gördü burayı. Kaç sefer kaymakamlığı getirdik üstüne, kaç sefer yetkililer geldi. Hala kimse bir el atmadı. Yanına Fevzi Berdi Bey dedi, eğer ben seçilmezsem bile bunu kendi imkanımla yapıyorum. Seçti, seçildi, gitti. Hükümet kuruldu. Hala bir şey yok. İki seneden beri ne bir haber var, ne bir el atan var. Ya bize yazıktır. Burada altmış bir hane yaşıyor. beş yüz üstü nüfus yaşıyor. Yazık, günahtır bu millete. Bir Allah rızası için yetkilerimiz buraya bir el atsın. Bu mahalleyi bir görsün. Burası merkezi bir yer. Hasbağların büyük köyü. En merkezi yer burası. Dolaşsın ya. Burada
Ona yar- yardım edin de çıkarın var ya.
yardımla çıkamaz mı? Artık batmış o. Dağların başında, dağların başında iki eve yol gitmiş, asfalt yapılmış, parke taşı döşenmiş. altmış bir haneye bir şey yapılmamış bugüne kadar. Hala araçlar çamurda kalıyor. Mahallenin
Hadi Allah, hadi hadi hadi. Ay maşallah.